Hoş geldiniz. Bu videoda on altı Eylül iki bin yirmi iki altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim.
Gram altın alış fiyatı dokuz yüz yetmiş dört T L yetmiş bir kuruş, satış fiyatı dokuz yüz yetmiş dört T L seksen altı kuruş. yirmi iki ayar bilezik gramı alış fiyatı dokuz yüz beş T L yetmiş altı kuruş, satış fiyatı dokuz yüz on iki T L otuz altı kuruş. Cumhuriyet altın alış fiyatı altı bin dört yüz elli yedi T L, satış fiyatı altı bin beş yüz yirmi T L. Yarım altın alış fiyatı üç bin iki yüz otuz T L, satış fiyatı üç bin iki yüz yetmiş üç T L.
Çeyrek altın, alış fiyatı bin altı yüz yirmi T L, satış fiyatı bin altı yüz otuz yedi T L.